Oraya müracaat et. Ali İmran suresine geçmişiz burada dipnot. Bu 7. ayeti kerime. Onun için burayı da okuyalım, dersimizi kapatalım. Ümmi olan Resul'e kitabı indiren o Allah ki, muhkem olan kitabı hiçbir değişikliğe uğratmadan indiren odur. Bunun bir kısmı ayetler Kur'an'ın esası olarak açık ve kesindir. Bir kısım ayetler de müteşabihtirler. Yani mukatta ayetler. Onlara kimse mana veremez. Kalplerinde şüpheleri bulunanlar fitne çıkartmak için akıllarınca mana verip müteşabih ayetlerin teviline uyarlar. Yani kimse açamıyor ya, bak ben bunu biliyorum deyip onu tevil eder ve Allah'ın tokatında yer. Halbuki o müteşabihin tevilini ancak Allah bilir. Bak ne güzel söylüyor. Sen bunu nasıl açıyorsun? Sen bu Elif, La, Mim, Taha, Yasin bunları nasıl sen mana veriyorsun bunlara, bu mukatta ayetlere? Bunların manasını yalnızca Allah bilir diyor. Ama gel gör ki gurur ve kibirden kendilerini insanlar üzerinde bir üstünlük göstermesi için kimsenin yapamadığı bu ayetleri efendim bu şu manada, bu da bu manada değil, Allah'ın mukatta kıldığı müteşabih ayetlerine mana vermeye kalkarlar. Halbuki o müteşabihin tevilini ancak Allah bilir. İlimde yüksek paraya erişenler ise ona inandık, hepsi Rabbimizdendir derler. Bu inceliği ancak aklı selim sahipleri düşünüp anlar diyor. Bu inceliği ancak aklı selim sahipleri düşünüp anlar. Bu ayeti açabilmek için belli bir nefsin haline ulaşması lazım ki bu ayeti açsın. Yoksa bu ayet sen Arapça bilmenle açılmaz. Şimdi buralar hep doğru. Burada bunları ancak aklını çalıştıranlar ve o ilmin kapısından girenler bilir. Burada ne diyor? Bu inceliği ancak aklı selim sahipleri düşünüp anlar diyor. Düşünüp anlıyorsa bu Allahu Teala'nın vermiş olduğu bir aklın üstüne çıkmış oldu.
Bunun anlaması mümkün değil. Ancak Allah yetiştirirse anlayacak burayı. Burası nefsi raziye makamı. Nefsi mutmainne tecelliyat makamı. Nefsi raziye ilmel yakin yeri. Nefsi raziye. İşte burada Allahu Teala bizzat ayetlerle insanı yetiştirir. Ona ya keşf açıklığıyla ayetin sana oluşunu gösterir veyahut da ilham ile sana anlatır ayeti. Aklın ermiyorsa Resulullah Efendimiz'in hadisleriyle sana bunu anlatır. Daha güzel anlayabilmen için. Hem seni hadisle hem de ayetle yetiştirir. Sen ne anlayacaksın burayı? Şimdi ne diyoruz burada? Bunları ancak aklını çalıştıranlar ve o ilmin kapısından girenler bilir. Bu ayetin yanlış açılan yer şurasıdır. Elinde yüksek payeye erişenler, işte bu yüksek paye nedir? Bunlar Allah'ın tecelliyatına inanmazlar ve bunlar batını ilme inanmazlar. Batını ilim yok da benim dünyada hocam yok. Ben bu ilmi nereden aldım? Yalan da söylemiyorum. Rabbimin yetiştirdiği bir insanım. Hadi sen bendeki yanlışı bul o zaman. Ayetteki yanlışı bul ama ben senin yanlışını buluyorum. Eğer ben yanlışsam beni hakkın yoluna davet et diyorum ona. Onda da ses yok. <laughs> Onu da yapmıyorlar. Şimdi bu durumda benim söylediğimin de doğru olduğunu aklın kesiyor, anlıyorsun. Bu durumda demek ki batın ilim de var. Yani batın demek öz ilim demek. Öz ilimi sana ancak o ilmin sahibi verir. Ahmet Mehmet veremez bunu. Evet. Bu ayette yanlış açılan yer şurasıdır. Elinde yüksek payeye erişenler ise ona inandık, hepsi Rabbimizin tarafındadır derler. Bu inceliği ancak aklı selim sahipleri düşünüp anlar diyor. Doğrusu ise bizim ilmimizle yorulmuş kimseler ise, ne güzel. Nerede söylüyor bunu? AL-İ İMRAN suresinin 7. ayeti kerimesinde verrasuhu ayeti kerimesi geçiyor. Verrasuhu diye bizim ilmimizle yoğrulmuş. Onu söylemiyor burada. O ayet yok. Meali yok. Şimdi ne diyoruz burada? Bizim ilmimizle yoğrulmuş kimseler ise biz ona inandık, açık ve kapalı bütün ayetler Rabbimiz tarafındandır derler. Bunları ancak aklını çalıştıranlar ve o ilmin kapısından girenler bilir. Burada şöyle söyleniyor. Yüksek payaya erişenler dendiğinde insanların birbirlerini öğrettiklerinde, öğrendiklerinin işlerinde birçok da hulefalar vardır.
Ayetin tam karşılığı olmadığı gibi, devamında ise bu inceliği ancak akıl sahipleri düşünüp anlar demektedirler. Bu ayetin karşılığını ancak açacak olursak, insan nefsinin 7 hali vardır. 1. Nefsi emmare. 2. Nefsi levvame. 3. Nefsi mutmainne. 4. Nefsi 3. Nefsi mülhime. 4. Nefsi mutmainne. 5. Nefsi raziye. 6. Nefsi marziye. 7. Nefsi safiye. Bu ayetteki mana nefsi mutmainneye çıkmış, tecelliyata vakıf olduktan sonra nefsi raziyeye çıkarak bizzat Rabbimizin yetiştirdiği insanlardır ki Rabbimiz ayeti kerimesinde sizin alimlerinizin ahirete intikali güneşin gidip karanlığın gelişi gibidir dediğini gibidir buyurmaktadır. İşte ilmin kapısından girenler bilir dediğinde nefsini ıslah ederek Rabbimiz katında yükselen alim olan velilerdir. Burayı bu kadar açtık yeter. Burada daha çok açılacak yerler var da sayfalar dolar. Mesela Allah-u Teala verrasuhu, verrasuhu demeyle Allah'ın ilmiyle yoğrulmuş olan, yani bunu bizzat Allah-u Teala'nın yetiştirdiği ve ilhamla peygamber varisi olarak dünyadaki batılları çıkartacak olan insanlar. İşte sizin alimlerinizin ahirete intikali güneşin gidip karanlığın gelişi gibidir diyor. Yoksa bu batılları yazan kendini doktora da alim olan insanlar değil. Peygamber varisleri olan, peygamber varisi de ancak nefsini ıslah etmiş, Kutbul Azam, Kutbul Aktap olanlar ve o ilmin kapısından girenler nefsi raziyede başlar. Nefsi raziye, nefsi marziye, nefsi safiye, bu üç kısım. Evet.